Hadi ha gayret. Ben sana diyorum ki iteyelim.
Sertleşmiş biraz, altı değiyor herhalde. Ha? Hadi Salih. Az bas az. Yavaş yavaş. Geri salma daha fazla, gel. Ha? İlk. Ha bak yavaş kalktı mı gidiyor Salih, görüyor musun? Yavaş yavaş yavaş, fazla basma. Fazla basma ha. Ah canım işte.
Hasan buraya ulan araba çıkmaz.
O da peşine geliyor.
Atla on kenara, atla on. <laughs>
Yavaş lan yavaş. Yavaş. O çıkmaz aga. Oraya çıkmaz. Aha da çıktı lan. Ama altı yüksek yavaş. Dur. Dur. İyi çıktı hadi.
Hadi git ileri git.
Allah canınızı vermesin.
<laughs> Ne haber?
Selam. İyi abi.
Aleyküm.
Salih itliyoruz.
<laughs>
Haydi Emoğlu Mustafa buraya çıkmayı deneyecek. Hadi bakalım. Hadi Mustafa. Güveniyoruz sana. Hadi bakalım.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Bu da ikiye atıyor birden. <laughs> Ha? Sen de gelecek mi? Tamam.
Bırak bırak.
Ya ne bırak Salih, sen öne geçsene. Salih öne geç. Dur Mustafa. Dur Salih öne geçsin buraya. Gel öne gel. Adam çıkacak bak. Az kaldı. Yok çıkamadı. Evet Salih geliyor. Hadi Salih.
Çok kar var. 40 santim kar var.
Oturdu Salih abi, oturdu. Oturdu vallahi.
Salih yolu kapattın.
O, araba oturdu ya.
<laughs> Salih'in araba oturdu. Haydi arkadaşlar, Salih'i kurtarın oradan.
Salih ileri zorluyor.
<laughs> Hadi. Yavaş yavaş ha.
Dur hop. Salih dur.
Ha biraz daha geçtin, hadi bakalım.
Oturuyor bu tarafa gel.
Arka teker abi.
Audi he Audi.
Ha, şimdi tam oturdu.
Hepten mi gitti lan?
Audi 4 çeker Audi ama öyle değil mi? <laughs>
Daha canlı. Daha evli.
Salih ha gayret. Salih gittikçe batıyorsun, farkında mısın? Evet, Salih battı. Yine çekiyoruz. Aha.
Yok vurdu. Musti.
Dur hop. Oğlum.
Haydi.
Bas.
Oo! Lastiği yaktın, lastiği lan.
Mustafa az vurdur.
Oğlum İbrahim. Oğlum frene basıyor. Freni bırak. Lan İbrahim. Oğlum arabanın ön teker dönmüyor lan.
Yo birisi boşa dönüyor.
Gel. O şey acı. Kampanadan geliyor.
İbrahim onu ağır şey et artık.
Ağır da isteme diyor araba.
İşimiz biraz zor.
Gel Salih.
Dal girecek yani o. Emoğlu, evet Emoğlu.
Merhaba.
Duygularını
Yol kapanmış, yolu açıyoruz Emoğlu.
yolu açıyoruz evet. Bir 50 santim kar var şu anda herhalde.
Vallahi arabanın tamponundan yukarı kar.
Hiç araba gitmemiş burada, altı sürtüyor araçların. Dört çeker araçların bile altı sürtüyor, o kadar kar var yani.
Buradan çok sağa girmesinler ha, kayarlar. Toplu gelsinler.
Tamam, senin izinden geliyorlar Emoğlu, sen ona göre git ki. İzinden gelsinler yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sıkıntı yok şimdilik, geliyorlar. Ulan kafam çamlara değdi. Çok süper bir manzara var. Biraz geceye kaldık ama. Yavaş yavaş üşüttün lan.